Gün bir tane kelimeyi öğrenelim ve cümle içinde kullanalım istiyorum. Ee, bir tane Türkçe cümlemiz var burada. İngilizce çevirirken kullanacağımız yapıyı da yazdım ben öncesinde. Şimdi bu Türkçe, e, bu İngilizce cümleyi Türkçe'ye çevirirken e, bu yapıyı kullanacağız. Sanat eserlerini gelecek ay sergilemeyi planlıyorlar. Planlayan kim? Onlar. They. Ee, They, onlar ne yapacaklarmış? Planlayacaklarmış. They plan to exhibit, sergilemek çünkü. Exhibit. Onlar sergilemeyi planlıyorlar. Neyi? Yani nesnemiz sanat eserlerini, their art work. Ne zaman? Son bir zaman şeyimiz kaldı. Gelecek ay. Yani next month. Son bir okuyalım. They plan to exhibit their artwork next month. Bir dahaki kelimede görüşmek üzere.